Merhaba değerli dostlar. Moving Average ağırlıklı ortalamaların hesaplamaları ile alakalı geliştirmiş olduğumuz yazılımı size tanıtmak istiyorum. Görmüş olduğunuz ekranda yaklaşık olarak beş tane ağırlıklı ortalama var ve bunlar yirmi, elli, yüz ve iki yüz. En sonunda da dört yüz ağırlıklı ortalamalar. Burada amacımız ağırlıklı ortalamanın fırsatlarının yakalanmasını sağlayan bir yazılım. Özellikle ikili opsiyon işlemi açan arkadaşlar da bu fırsatları bu yazılımla değerlendirebilir. Basit bir örnekle size sistemin çalışma mantığını anlatayım. Ee, ister bu yazılımı satın alarak, ister kendi mantalitenizi kullanarak e, işlem açabilirsiniz. Mesela şuraya bakalım. Yazılım ne işe yarıyor? Yazılım öncelikle ağırlıklı ortalamanın e, sıralı olmasına dikkat ediyor. E, ağırlıklı ortalamaların aralarındaki e, farklılıkları kontrol ediyor. Ve bizim belirtmiş olduğumuz trend yönünün e, işleme giriş ağırlıklı ortalamasının hesaplamasını sağlıyor. Yani örnek veriyorum. Şuradaki moving average buraya geldiği zaman işleme giriyor gibi düşünün. Şurada giriyor. Burada giriyor. Burada girmiyor. Ama buradaki hedefimiz elli ise istediğiniz gibi hedefleyebiliyorsunuz. Yani şöyle anlatmak istiyorum. Her trend farklı bir ağırlıklı ortalamaya saygı duyuyor. Yani saygı duyuyor derken o şekilde, ona uygun bir şekilde çalışıyor. Tabii ki bozulmalar oluyor ama önemli olan e, ilk önce bakmamız gereken hangi periyotta e, ve hangi moving average'a saygı duyduğunu bulmak. Daha sonrasında e, bunu geliştiriyoruz ve aralıkları belirterek en doğru rakamları çözmeye çalışıyoruz. Şimdi yapmış olduğumuz yazılımı buraya atıyoruz. Burada çeşitli ayarlar var. Bu yazılımı açık bırakıp gittiğinizde e, size haber veriyor.
Ve burada hiçbir şey yapmadan, yani normalde template olarak oluşturabilirsiniz ama yazılım kendi içinde M A'larını oluşturup onları tek tek kontrol ediyor. Buraya hangi M A yazarsanız onlar oluşuyor. Burada da M A tipleri var. Buradan istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Şimdilik bunlar seçili. Lot ayarını da yapabilirsiniz. Aynı zamanda işlemlere de giriyor. Başlama ve bitiş saatleri var. Takip eden sistem var. Aralıkları ayarlıyorsunuz. Şimdi öncelikle bu yazılımda moving average'larda e, gelişme, geliştirme de yapabilirsiniz. Yani Ar G E dediğimiz araştırma geliştirme işleminizi yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi M A düzen, M A fark ve M A order diye üç tane kriterimiz var. Ee, buradaki M A fark yazılımsal olarak ayarlardan girdiğimiz bir fark değeri. Mesela diyelim bir dakikada her M A'nın arası minimum on point olacak şeklinde. Ee, sıralı olması gerektiği M A düzen. M A order'da işlemin hedeflediğimiz moving average'e gelip gelmediğini kontrol ediyor. Şu kısımda e, genel bilgiler var. Bu kısımda da farklı bilgileri, aralıkları biraz daha net görebiliyorsunuz. Buradaki kısımda da bu aralık ayarını yapabilirsiniz. Yani mesela buraya yirmi yazarsanız aralardaki ayarın yirmi olması gerektiğini algılayacak yazılım. Şimdi biz burada entry M A dediğimiz zaman elli olarak belirlemişiz. elli de bu. Şimdi mesela bir tarama yapalım. Ee, sistem nasıl çalıştığını görelim. Mesela şurada M A fark onay veriyor. M A düzen onay veriyor ama M A order onay vermiyor. Çünkü ellide değil fiyat. otuz olsaydı mesela burada işleme girebilirdi. Şimdi devam edelim. Bakın şu an işleme girin dedi. Şu an bir dakikalık periyotta. Ee, ve işlem çalışmaya başladığını düşünebilirsiniz. Yani işlem yapma uygun olan yer burasıymış. Buradan satış verdi sistem. Kırmızıysa satış, yeşilse alış, yani buy pozisyonuna giriyorsunuz. Bakalım burada verecek mi? Burada vermedi. Bu şekilde tarayarak e, denemelerinizi yapabilirsiniz. Bakın buralarda vermiyor. Burada verdi mesela satışı.
Bu şekilde M A'lar üzerinde kendinizi geliştirebilirsiniz. Bakın buralarda hepsi siyah oldu. Yani bu bilmeyen arkadaşlar için de güzel bir çalışma ekranı olabilir. Bu yapıyı iyi anlarsanız daha düşük risklerle işlem açabilirsiniz. Şimdi mesela burada yine satışa girdi sistem. Bakın burada işleme soktu bizi. Ve buradaki işlem, örnek veriyorum on beş dakika sonra aldığımız fiyata gelmesine rağmen yine zararlı işlem olarak devreye girdi. Niçin? Çünkü buradaki M A araları çok yüksek. Yani bir dakikalığa göre düşünürsek M A'larının limitlendirilmesi gerekiyor. Yani minimum on, maksimum işte burada kaç diyelim, ona göre plan yapacaksınız. Maksimum altmış. Maksimum M A aralığı otuz olsun diyeceksiniz ki buradaki işlem sıkıntıya girmesin. Yani siz kendi gözünüzle de gördüğünüz zaman işleme girmeyebilirsiniz. Burada çok fazla bir aralık olduğunu düşünebilirsiniz. Genelde bunu ben yazılım içerisinde açık bıraktım. Şimdi burası yükseliş pozisyonunda sıralı. Şu an bir sıkıntı yok. Bakın burada da işleme girdim. Yani düzen, aralık ve fark. Fark işleme giriş yerine değdiği zaman üç kriter oluşmuş oluyor. Bunu saatlikte de istediğiniz zaman diliminde deneyebilirsiniz. Bakın burada da mesela işleme soktu bizi. Gayet güzel bir yerde. Şu an iki tane nokta siyah veriyor. Bu sistem çalışırken C harfine basarsanız sistem kendini en başa atacaktır. Yani şu şekilde çalışıyor. Her yeni barı kontrol ediyor bu sefer. Size o şekilde uyarı veriyor. Uyarıları da e, cep telefonunuza mail olarak da gönderebiliyor. Tekrar C'ye basarsanız tarayıcı ekran çalışacaktır ve size bu şekilde sinyal verecektir. Buradaki en önemli kriter doğru zamanda işleme girmesi.
Doğru zamanda işleme girerse kazançlı işlemlerinizin sayısı çok daha fazla olacaktır. Mesela ikili opsiyon için böyle bir şeyle işleme girdiğinizi düşünürseniz buradan kazançlı çıkabilirsiniz. Şimdi bunu <clears throat> bunu bunu strateji testinde deneyelim. Ondan sonra strateji testinde beş dakika içerisinde deniyorum. on split olarak belirledim. İkinci ayın biri saat ikiden sonra işleme girecek. Akşam dokuza kadar. Saat limitlemesi var. Şu an en baştaki bölümü kontrol ediyor. Buradan onaylar çıkıyor meydana. Bakın burada bir tane işleme girdi. Ne işlemine girmiş bakalım. Sizin de görmeniz açısından buraya takıyorum. Satış işlemine girmiş. Aynı zamanda takip eden sistem de var bu sistemin içinde. Yani zararı, pardon karı takip ediyor. Ama tabii ki bunun da bir ayarı var. Mesela beş dakika için iki yüz biraz yüksek. Ee, şu an iki yüz takip eden de çalışıyor. Bakın şöyle yapıyorum. doksan altı dolarlık işlemi kapatmış yarısını. Yarısını da zararını alış fiyatına çekiyor. Karın, karlı bölgeye ilerletiyor. Tek işlemi iki parçaya ayırıyor. Yani biraz daha akıllı bir sistem olmasını istedik. Bu da sistemin robot hali. Burada işleme giriş yerlerini kontrol edebilirsiniz. Burada M A'lar arasındaki farkları buradan da görebilirsiniz. Mesela beş ve yirmi arasındaki fark otuz dörtmüş gibi. Doğru yerlerde girmesi lazım. Yani burada mesela normalde M A işlemine girebilirsiniz ama dokundu diye mesela burada girdi. Siz de manuel olarak bu şekilde işleme girebilirsiniz. İlla bunun e, işlemlerine girmek zorunda değilsiniz. Yani özellikle robot olaylarında çok fazla ayar vardır. Ayarları çok doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. E, sistemden verim alabilmek için.
Bu çalışmayla moving average'ların e, çalışma prensibini size göstermek istedim. E, burada trend için en uygun moving average'lar iki yüz, yüz, elli, yirmi. Bazı arkadaşlar otuz da kullanabilir. Ama size yapmış olduğum çalışma bu şekilde kendini gösteriyor. Evet. Satış. Bir tane satış vardı. Yarısını kapattı. Şimdi yeni bir satış daha ekledi işlemi. Evet. Bu şekilde olunca daha rahat oluyor. Özellikle iyi bir sisteminiz varsa e, ve işin kontrolünü sağlayamıyorsanız psikolojik olarak e, verdiğiniz kurallara göre işlem açan bir yardımcı bu olayın kesin çözümüdür. Ben bu şekilde düşünüyorum. En azından kafanız rahat olacak. Çünkü e, ekrandaki bar hareketlerini izleyince e, insanın o anki karar mekanizması e, hatalı kararlar verebiliyor. Yani bu iş tamamen hislerle olmaması gereken bir iş. E, genelimizde hislerine göre hareket ederek işlemlere giriyor. Bütün mesele bu arkadaşlar. Yani bu iş hislerle hareket edilecek bir iş değil. Tamamen e, sisteme ve sistemin verdiği kararlara, yani sizin önceden koymuş olduğunuz kararlara saygı duyularak yapılması gerekiyor. Şimdi ben videoyu kapatacağım e, belli bir süre sonra, çünkü test uzun sürecek ama bunu güzel bir şekilde uygularsanız size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle Euro dolar paritesini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten e, robotsal sistemlerin çoğu da Euro dolar paritesinde çalışıyor. Düşük spreadli bir firma ile çalışırsanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. İkinci ayın yedisi oldu. beş dakikalık periyotlarda hareket ediyoruz. Sistemin mantığını anladığınızı düşünüyorum. Umarım kullanmak isteyen arkadaşlara faydalı olur. Normal şartlarda örnek veriyorum. Buradaki takip eden değeri iki yüz olmasaydı, yüz olsaydı bu işlem kapanmıştı. Ama iki yüz olarak belirledik. iki yüz genelde bir saatlik için uygun. Şu an mesela burada işlemin kaç dolar kar ettiğini de görebiliyorsunuz canlı olarak. Evet, bu son işlemimiz olsun. Sistemi anladığınızı düşünüyorum. Ee, bunu normal şekilde elle yapmaya çalışsanız, e, bayağı bir efor sarf vermeniz gerekecek. Bu şekilde hiç yorulmadan, e, işlemleri gerçekleştirebileceksiniz. Yani yazılımı inceleyip kurduğunuzda faydalanacağını düşündüğüm bir yazılım ama buradaki kuralları kendiniz de elle oluşturabiliyorsunuz ayarlardan. Evet, videomuzun süresini yirmi dakika ile sınırlamayı düşünüyorum. Umarım, eee, son kısmında şöyle yapalım, stoplayalım bunu. Evet. Şimdi ben, eee, stopladım. Buradan sonuca bakabilirsiniz. Hesabımızda normalde on bin dolar para vardı. Bir lotluk işlemler açtık. Hesabımız ayın ikisinde, ikisinin üçünde başladı. İkisinin on birinde bin sekiz yüz altmış sekiz dolar bir gelir elde etti.
E, hareketler güzel. Dediğim gibi takip eden değeri belki küçük olsa daha farklı sonuçlar elde edilebilir. Toplam on altı işlem açılmış. on altısı da kazanmış. Burada saat kavramı da çok önemli. Saatler çok önemli arkadaşlar. Evet. Yani artık bu bizim açımızdan e, ağırlıklı ortalamalarla yapılacak e, iyi bir ürün oldu. Yani bunu demo hesapta da çalışırsanız, gerçek hesapta da çalışsanız sonuçların böyle bir şey olacağını tahmin ediyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi oranlar, yani kaybetme oranları da bayağı düşük. Umarım faydalı olur. Şimdi ben size kısaca ayarlardan bahsedeyim. Lot miktarı, M A e, özelliği, bu açılan işlemlerin grup numarası, M A'lar, kullanacağım M A'lar. Yani siz kendinize template oluşturduktan sonra buradaki M A'ları ona göre düzenleyebilirsiniz. M A'ların arasındaki fark, şuradaki kısımdan da düzeltebiliyorsunuz. Bu uyarı sistemi. Sesle uyarı, e-mail, cep telefonuna eğer ayarladıysanız gönderiyor. Burada e, buy yani long işlem açıldığı zaman, yükselecek dendiği zaman çıkacak ses, düşecek dendiği zaman çıkacak ses. İşleme girişle e, fiyatın arasındaki fark maksimum elli olabilir diyor. Yani çok arayı açmış olabilir ya bazı barlarda. Ona limit konmuş durumda. E, stop M A ile yani işlemden çıkış S L dediğimiz M A ile e, enter M A arasında, yani işleme giriş M A arasındaki volüm farkı minimum yirmi olmalı. E, işleme giriş M A ile üstteki M A'nın arasındaki fark yüz olmalı. İşleme giriş M A ile alttaki M A'nın arasındaki fark elli olmalı. Bayağı bir ayar var. <clears throat> Bu ayarları kendiniz deneyerek bulabilirsiniz. İşleme giriş M A'sı yirmi. İşlemeden zararla çıkış M A'sı yüz. Artı işlemden zararla çıkış M A'sı artı yüz point de üzerine ekleyebilirsiniz. Profit M A'sı diyelim otuz. Üzerine de elli point ekliyorsunuz. Takip eden iki yüz.
Bunu elli ile değiştirebilirsiniz. Küçük bir dakikalık ya da ne bileyim beş dakikalık, on beş dakikalık sürelerde. E, saat kontrolörü var mı yok mu? Saat kontrolü önemli arkadaşlar. Çünkü gecenin saat birinde ikisinde çok fazla spread açılımı oluyor. Onun için o saatlerde çalışmaması gerekiyor. İşlemden, işlemleri bitiriş yani artık. Daha işlem açmaması gereken saatte yirmi üç. Bunu yirmi ikiye de çevire, çevirebilirsiniz. E, bu M A'nın adı e, üç D Trend M A olarak belirlemiştik ama e, şu an M A Scanner olarak da e, değerlendiriyoruz. Çünkü burada e, aynı zamanda bir tarayıcı görevi de görüyor. Yani buradaki yapmanız gereken ayarları test edeceksiniz. Ondan sonra da burada uygulayacaksınız. Bu kadar. Ayarları test edeceksiniz. Ondan sonra da bu yazılım içinden uygulayacaksınız. Evet. Şimdilik e, gerekli ayarlarımız yapıldı. Tanıtımımız tanıtıldı. Umarım ilgilenen arkadaşlar iletişime geçerse e, nasıl alabilecekleri hakkında bilgi sağlarız. Teşekkür ederiz. Bol kazançlar, mutlu trade'ler.